Ediyoruz, sağ olun.
İyi.
Evet, devam ediyoruz. Ee, Arena Spor Salonu'nda e, e, hem seçim beyannamesini hem de e, bu sözleşmeyi konuşmaya, tartışmaya devam ediyoruz. Bir yandan da adaylar anons edilmeyi sürdürüyor. Hakkari şu anda e, anons edildi e, ve e, bir konuğumuz daha var. E, çok e, önemli bir isim. E, AK Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı, çok tecrübeli bir siyasetçi ve e, bu adaylık e, sürecinde gözlerin en çok çevrildiği isimlerden, isimlerin başında geliyor.
Estağfurullah.
Sayın Soylu, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
E, şimdi efendim ben e, e, öncelikle şu üç yüz elli bir sayfalık beyannameye baktığımda, sizin de daha önce yayın yaptığımızda daha ortada hiçbir şey yokken demiştiniz ki bu yeni Türkiye'nin inşasına biz iddialı giriyoruz.
Doğru.
E, biz seçim döneminde de halka diyeceğiz ki bakın yeni anayasa ve bir sistem değişikliği önereceğiz.
Çok doğru.
E, ve şu anda önümüzde duruyor. E, başkanlık sistemi artık meydanlarda gür bir sesle ifade mi edilecek? Bundan bunu mu anlıyoruz?
Ee, bu çok önemli. Türkiye e, yirmi birinci asrın başından itibaren e, altyapıyı iyi hazırladı. Yani birinci yarıyı başarıyla tamamladı. Şimdi ikinci yarı. Birinci yarıda bu sistem değişikliğini önermek mümkün değildi. Çünkü Türkiye'nin o altyapısının tamamlanmasının gere- e, gerekliydi ve bunu AK Parti başarmalıydı. Bunu başarabileceğini bütün milletine ve bütün dünyaya göstermeliydi. Şimdi tecrübeli bir kadrosuyla, enerjisiyle, heyecanıyla beraber, bütün anlayışıyla birlikte bunu e, Türkiye ikinci yarıda gerçekleştirecek. Şimdi bugün görüyorsunuz. Yani bir aday tanıtım toplantısı var. E, bu başkalarınınki gibi ithal bir aday toplantısı değil. Yerli, milli ve özgün. Ve AK Parti on üç yıldır çok iyi bir siyaset teknolojisi üretti. Hem de çok iyi bir siyaset teknolojisi. Ve bu siyaset teknolojisine her gün bir şey katıyor ve bunu da milletle birlikte yapıyor. Şimdi e, elbette ki en temel meselelerden bir tanesi Türkiye'nin hızlı gelişimidir. Türkiye'nin hızlı büyümesidir. Türkiye'nin hızlı zenginleşmesidir ve Türkiye'nin yarınlara hızlı bir şekilde yükselmesidir. Bunu sağlayabilmek için bu mevcut sistemi e, bir şekilde değiştirmek ve milletin istediği hem demokrasiye dayalı, hem hukuka dayalı, hem milletin denetlemesine dayalı bir sistem oluşturmaktır. Gerek Türkiye Sözleşmemizde, yani iki bin yirmi üç Yeni Türkiye Sözleşmemizde, gerekse de seçim beyannamesinde ikisi birbirinin mütemmim cüzüdür. Kodları Yeni Türkiye Sözleşmesi'ndedir. Eşit vatandaşlık, insan onuru, farklılıkların zenginlik olarak kabul edildiği bütün kodlar aslında burada e, bulunmaktadır. Bunun hangi araçlarla, hangi alanlarda gerçekleştirilebileceğine yönelik detaylar ise bizim seçim beyannamemizin tamamının, tamamında vardır. Ve sorduğunuz sorunun cevabını veriyorum.
Bu seçim Türkiye açısından önemli bir seçimdir. Çünkü Türkiye bir karar verecek bu seçimde. Büyüyeceğiz, zenginleşeceğiz, daha demokratikleşeceğiz, daha özgürleşeceğiz ve yarınlara güçlü adımlarla mı gideceğiz? Yoksa mevcut sistemin problemleriyle sürekli olarak uğraşacak mıyız?
O yüzden mi bu bir inşa beyannamesi dedi Sayın Davutoğlu ve e, sıklıkla yeni Türkiye kavramı bir inşa e, süreci dendi.
Doğru. Doğru. Evet.
Tam da bu dediğiniz şey. Yani sistem değişikliğiyle birlikte.
Çok doğru. Onun için e, biz başkanlık biz başkanlık sistemini e, Türkiye'de tartışıldığı gibi görüyor değiliz. Yani muhalefetin tartışma ortamına getirdiği gibi görüyor değiliz. Tam tersi. Şimdi iki bin üçten e, iki bin on beşten iki bin üçe baktığınız zaman, iki bin üçten de iki bin on beşe baktığınız zaman farklı bir Türkiye manzarası var. iki bin üçte bu Türkiye'yi hayal edemezdiniz. iki bin ikide bu Türkiye'yi hayal edemezdiniz. Ama şimdi iki bin yirmi üçte yeni bir Türkiye'ye ulaşabilmemiz için oluşturmamız gereken yeni bir sistemi entegre etmektir. Başkanlık sistemi bunun en önemli dinamosudur. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Başkanlık sistemi iki bin yirmi üç hedeflerimizin en önemli dinamosudur ve Türkiye ancak başkanlık sistemiyle beraber bu yolculuğunu gerçekleştirebilme fırsatını elde eder.
Bu e, şeyde e, bu hukuk reformu, e, yargı reformu da çok e, geniş bir yer kaplıyor. Hatta Cuma günü Sayın Davutoğlu galiba bunun ilk adımını atıyor.
Doğru.
Bir yargı reformu önerisi.
Doğru.
O niye? E, şey için mi? Daha çok mesela e, devlet içindeki o sızmalar, işte paralel yapı, yani hukukun tesisi meselesini niye bu kadar önemsiyorsunuz?
Şu yargı, yargının bağımsızlığı, yargının tarafsızlığı ve hukukun üstünlüğü e, bizim iki bin yirmi üç hedeflerimizin temelidir. Yani e, iddia ettikleri gibi Türkiye'nin diktatörleşmesi değil, Türkiye'nin tek taraflı bir hale gelebilmesi değil. Tam tersi e, yasamayı, yargıyı ve yürütmeyi keskin hatlarla birbirinden ayıran, yasamayı, yürütmeyi, yargıyı keskin hatlarla birbirinden ayıran ve bu konuda da hukuku, hukukun üstünlüğünü ve yargı reformunu tam da e, gelecek Türkiye'sinin, iki bin yirmi üç Türkiye'sinin ve yeni Türkiye Sözleşmesi'nin odağına yerleştiren bir anlayışın içerisindeyiz. Hukuk varsa adalet vardır. Hukuk varsa insan onuru vardır. Hukuk varsa gelecek vardır. Hukuk varsa hakkaniyet vardır. Hukuk varsa uluslararası itibarınız vardır. Hukuk varsa ekonomik büyüme vardır. Hukuk varsa siyasi haklar ve özgürlükler söz konusudur. Hukuk varsa birey vardır.
Ee, burada bu yeni Türkiye sözü, bu bir ilk mi? Ben hatırlamıyorum. Yani böyle logonun olmadığı, şeyin olmadığı yüz maddelik.
Bu, bu Türkiye'de bu kadar kapsamlı olarak, kapsamlı olarak ilk taahhütname, bu kadar bütün meseleleri içeren, ihtiva eden bir e, taahhütname.
Siz e, bir, bir hedef var mı AK Parti şey anlamında, sayısal anlamda? E, elli beş e, ve üç yüz otuz üzeri.
E, Sayın Başbakanımız söyledi. elli beş. Evet.
E, şimdi sahaya da indiniz, Trabzon'da birinci sıra adayısınız. Ben takip ediyorum, fırtına gibi başladınız bir kere Trabzon'da.
Trabzon'da fırtına gibi başlamak yakışır. <laughs>
Aynen öyle. <laughs>
Dikkat ederseniz e, partimizin e, kamp, kampanya mottosu da e, bize her yer Türkiye, <laughs> bize her yer, bize her yer Trabzon. Yani neredeyse AK Parti'nin kampanya mottosu bize her yer Trabzon üzerinden üretilmiş ve Trabzon'u odak alan bir anlayış ortaya koymuş. <laughs>
Peki, peki kolay gelsin efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Hayırlı olun inşallah.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, e, Arena Spor Salonu'ndaki e, yayında e, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Süleyman Soylu'yu e, ağırladık. E, hem seçim beyannamesi hem Yeni Türkiye Sözleşmesi ne anlama geliyor ona e, baktık. E, aday tanıtım töreni de bir yandan devam ediyor. E, evet Ayşegül Korkmaz Yağız, buradan e, biz e, konuklarla bu beyannameyi konuşmayı sürdüreceğiz. E, ama şimdilik söz sizde.
Teşekkürler Melih.
Kazmaya.